Arkadaşlar merhaba. Biz parka geldik, görüyorsunuz değil mi? Resul Ömer. Hava çok güzeldi. Ne çok güneşli ne çok güneşli de ama çok sıcak değil. Esiyor yani. Demek istediğim esiyor, sıcak değil. Resul Ömer'i aldım kardeşleriyle bu böyle devasa parkımıza geldik. Biz bir yandan keyif yaparken siz de keyif yapacaksınız. Resul Ömer'i kaydıraklara koyacağım. Eyvah çocuklar. Hello Neighbor maskemizi biz getirmeyi unutmuşuz. Yakup koştu bile. Durun Yakup'u yakınlaştırayım size. Yakup boş salıncağa gitti. Evet Yakup. Bekle, Meryem de önüne binsin senin. Biraz gideyim onları çekeyim, ne yapıyorlar. Resul çimlerden gidiyoruz bebeğim. Çok zorlandım seni iterken. Evet, ben şimdi onu nereye götüreceğim Hira biliyor musun? Böyle kaydırakların içine koyup salacağım. Resul kaysın. Kavga etmeyin çocuklar, güzel güzel anlaşın. Tamam mı Yakup? Önüne binsin Meryem. Ya Meryem binsin, Kerim binsin ya da. Parka geldik evet. Resul'ü koyamam. Resul daha oturamıyor. Resul otursaydı onu koyacaktım salıncağa. Ay güneş geliyor bebeğime. Güneş de gelmesin ona. Evet daha çocuklar henüz Resul Ömer oturamıyor. Oturamadığı için maalesef koyamam. Kaydırağa koyacağım onu. Kaydırak da bir güzel kaysın. Yakup kavga etmeyin ama bana bakar mısınız? Allah Yakup. Bu ne böyle huysuzluk senle Meryem? Salıncak için mi kavga ediyorsunuz? Çocuklar bunlar salıncak için kavga ediyor. Sen hangisini istiyordun Meryem? Bunu mu istiyorsun? Tamam sırayla. Yakup sen biraz bineceksin, sonra Meryem binecek. Salıncak yüzünden kavga etmek yok, tamam mı? Evet beraber bineceksiniz. Hayır Resul Ömer binemez. Resul Ömer oturamıyor çünkü. Düşer. Ne yapacağız biz şimdi? Fırtına koptu Resul Ömer. Eyvah bir rüzgar geldi, bir rüzgar geldi. Anlatamam size. <laughs> Bu neydi Resul Ömer? Fırtına koptu resmen parkta. Meryem burayı beğenmedi. Diğer tarafa geçti. Yakup salıncakta ağlıyor. Yakup niye ağlıyorsun sen? Hadi güzel güzel oynayın, sallanın. Hira onu düşürürsün ama Hira. Kerim salıncaklara yaklaşma. Kafana çarpar yine.
Evet, salıncak için kavga ediyorlar. Bakalım kim binecek bu sefer? Bu sefer kim binecek salıncağa? Yakup hadi in bakalım, Amine binsin. Kerim'i düşürmeyin. Kerim sallan bakalım. Kavga etmek yok. Bak geldiğinizden beri salıncak için kavga ediyorsunuz. Bir türlü beğenemediniz siz.
Mehmet Kerim.
Hira sen kardeşini sallayabilirsin.
Ben kapacağım.
Evet. Hadi bakalım salla kardeşini. Amine korktu galiba. Korktuğu için oturmadı. Evet, bandajı kapatmış onun gözünü.
Gülüyor.
Ne oldu Amine? Aa, Amine'ye bakın, şaşkın ördek yavrusu. <laughs> Amine. Ya. Ya. Amine ya söyle bakalım ya. Ne oldu? Ne oldu sana? He? Amine güzel miymiş? Salıncak güzel miymiş? Galiba Amine buna ilk defa mı bindi? Ben Resulcüğümü burada tek bırakmışım ya. Güneşin altında kalmış. Kerim korktu sen. Kerim orayı tutmayacaksın. Kerim demirleri tut, evet.
Kerim.
Orayı tutacaksın Kerim.
Kerim bak.
Tut bakalım orayı.
Kerim bak.
Yakup kendi kendini sallıyor çocuklar. Gördünüz değil mi? Ne güzel. Kimseye gerek yok. Yakup sallanıyor zaten.
Kerim.
Meryem sen de bin bakalım.
Ben de şallarım.
Bütün salıncakları siz kaptınız. Başka çocuklar binmedi. Yabancı kimse yok. Salıncak size kaldı gerçekten. Yakup çok hızlı sallanıyorsun. Bravo sana. Yakup gerçekten bravo. Bak Yakup kendi kendine sallanıyor Meryem. Sen de sallan öyle. Bir ileri bir geri iteceksin kendini. Evet. Arkaya doğru yap. Öne doğru ayaklarını uzatacaksın. Meryem böyle ayaklarını öne doğru çok uzat. Uzat uzat. Kullanacak.
Ayağını kullanmayacak. Bak böyle değil mi?
Evet.
Böyle oturuyor. Kendini salıncağı böyle en dibine atacak.
Evet Meryem arkaya doğru ittir şimdi. Bütün gücünle geri gittiğinde kendini geri ittir, öne ittir. Ayaklarını uzat. Meryem böyle ayaklarını uzat öne doğru. Evet öyle. Geriye doğru da yap. Öne doğru yukarı kadar kaldır ayaklarını.
Anne bak böyle. Bak bak. Sen burada oturuyorsun değil mi? Bak kendini böyle atacağım.
Bak gördün mü Meryem? Bak Meryem seninki doluyor. Evet. Yukarı doğru kaldır. Daha da yukarı, ayaklarını havaya dik yap. Dik yapacaksın Meryem.
Çocuklar ben güneşin altında piştim. Ben bari biraz gideyim, Resul Ömer biraz kendine turlasın buraları. Birazdan Resul Ömer'e kaydırak videosu da çekeceğim. Bu güzel kaydırakta Resul Ömer kayacak. Değil mi bebeğim? Çok güneş var, çok kavruldu anne güneşte. Güneşte kavruldum ya. Biraz gölgede duralım, ne dersin? Bebeğim. Bak burada Tatravalli de var. Sonra Tatravalli'ye de gideceğiz. Şimdi dönelim, oturmak için kendimize yer bulalım. Senin gözlerine güneş geliyor. Biraz geçsin, sana yemek vereceğim. Sen uyu ya da uyumazsan kaydırağa gideceğiz. Hadi bakalım, abiyle kayacaksın. Bak bakalım, burada Yakup Amine'nin yanına gelmiş. Yakup Amine'nin yanına gelmiş. Sen böyle kal, tamam mı? Güneş gelmesin. Amine. Aa, Amine salıncak için ağladın mı sen yoksa? Evet. Evet Meryem, seni dinliyorum. Evet. Amine eğleniyor musun kız? Ne güzel gülüyorsun. Çok eğlenmiş Amine. Aa, Amine'nin haline bakın. Kerim'i sallayamam ben. Burada zaten kavruldum. Sizin videonuzu çekiyorum. Sonra oturacağım. Siz arada Kerim'i de sallayın. Ya şu Amine'nin tokalarına bakın. Onun tokalarını yerim. Amine bana bak bakalım. Bebek. <laughs> Güzel mi? Güzel mi? C E. Amine neredeymiş? Amine buradaymış. Hayır hayır, çok hızlı sallarsan korkar. Salıncak kavgamız bittiğine göre ben de oturayım. Kavga etmiyorlar artık. Yakup, Amine düşer. Yakup çok hızlı yapma. Yakup beni duyuyor musun? Bak Gamze yengen sana kızabilir. Çok hızlı sallama, tamam mı? Amine düşecek çünkü. Evet çocuklar, hadi hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.